Bir söz vardır. Çocuklara güzel bir dünya bırakmak, çocuklara iyi bir dünya bırakmak. Bunun tersinden okunmasının daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. Çocukları erdemli bireyler, iyi bireyler, güzel bireyler olarak yetiştirirsek dünya zaten güzel olacak ve sonraki nesillere güzel bir dünya bırakmak mümkün olacaktır. Sosyolog Dergisi için bu konuda bir yazı kaleme aldım ve sizlerle paylaşmak istedim. Geçmişten günümüze bütün sistemlerin temel ögesi insandır ve tüm sistemler insan üzerine gelişir, can bulur, hayat bulur. Bu nedenledir ki Eflatun kaç çeşit insan varsa o kadar devlet şekli var demiştir. İnsanların toplumları ve sistemleri meydana getirdikleri gerçeğinden hareketle eğitim sistemlerinin de temel unsuru insandır diyebiliriz. Bu demektir ki her toplumun eğitim sisteminin kendine has olması, kendi öz değerlerinden, maneviyatından, medeniyet ve kültür temellerinden güç alması gerekir. İnsanın herhangi bir var olanla ilişki kurması ancak onu çok iyi tanımasıyla mümkündür. Bir eylemin başarıya ulaşmasıysa kullanılan bilginin var olana uygunluğu ölçüsünde olur. Bu nedenledir ki sistem içinde görev yapan öğretmenin sistemin içinden gelen ve sistemin girdisi olan insanı iyi tanıması gerekmektedir. Her sistem işleyişini sağlıklı sürdürebilmek için girdisini iyi tanımak zorundadır. Ancak böyle olursa çıktı olarak tekrar topluma sunacağı ürünün toplumla uyumlu yetişmesini sağlayabilir. Bunu yapabilmek için içinde yetiştiği toplumun özelliklerini taşıyan, insanı toplumuyla birlikte düşünerek ele alan öğretmenlerin varlığı da son derece önem taşır. Japon eğitim felsefesi şu cümlelerle özetleniyor. Yetiştirdiği her insanı yeniden kullanabilen toplum akılcı, uygar, ileri bir toplumdur. Ancak yetişkin insanların en iyilerini öğretmenlik mesleğine seçebilen toplumsa en güçlü toplumdur. Toplumun güçlü olması, bireyin güçlü olmasıyla mümkün olduğuna göre devletler için bireyi güçlü, toplumu güçlü kılacak şekilde yetiştirmek son derece önemlidir. İşte bu nedenledir ki yetişkin insanların en iyilerinin öğretmenlik mesleğine seçilmiş olması son derece önemlidir.
İnsanın karakteri önce ailede, sonra da sınıfta ve okulda şekillenir. Karakteri şekillendiren evde anne baba, okulda öğretmendir. Özellikle de anaokulu ve ilkokul öğretmenlerinin yetiştirilmesi meselesi çok önemlidir. Zira sınıftaki öğretmen çocuklarımızın zihnine, kalbine yön verendir. Eğer sınıftaki öğretmen çocuğu toplumun değerleriyle bir bütün olarak yetiştirecek kabiliyet ve donanıma sahipse, toplumuyla, medeniyet değerleriyle, tarihiyle, diniyle, örfüyle, adetiyle, tüm değerleriyle milli manevi bütünleşmiş bireyler yetişir. Öğretmen birey ve toplum üzerinde adeta yaz ortasında rehavete düşmüş, yarı uykulu, sersemlemiş insanlar üzerine esen serin, soğuk etkisi olan rüzgar gibi bir etkiye sahip olmalıdır. Öğrencilerini ve çevresini devamlı uyanık tutan ve olaylar karşısında duyarlı bir yapıda olmalarını sağlayacak bir etki bırakmalıdır. Nasıl ki Mimar Sinan taşları yontmadaki ustalığı ve bilgisiyle hala insanları hayrete düşüren eserler vermiş ve taşların şairi ünvanını almışsa, Türkçeyi dünyaya tanıtan Yunus gönüllerde taht kurmuşsa ve hala anlaşılabiliyorsa, öğretmen de bilgisi, becerisiyle ellerine teslim edilen öğrencileri yetiştiren ve geleceğe hazırlayandır. Bu nedenle öğretmenlik mesleğine bakışımızda ve akabinde de bu mesleğin mensuplarını seçişimizde hakim olması gereken anlayış, öğretmenliğin alelade bir memuriyet değil, çocuk yetiştirme, yani dünyaya insan yetiştirme sanatı olduğudur. Öncelikle öğretmenin toplum içindeki görevinin anlamı bu şekilde kavranmalıdır. Ona ilkokulda sadece okuma yazma öğreten, ortaokul ve lisede akademik bilgiler veren bir memur sıfatıyla bakılmamalıdır. Toplum öğretmene öğretme ve insan yetiştirme işleminin bir sanat, özel bir kabiliyet, hatta bir aşk meselesi olduğunu düşünerek bakmalı. Bu bakış inşa edilmeli, güçlenmeli, sağlamlaştırılmalıdır. Öğretmen de kendisini bir sanatkar, bir aşık, bir adanmış olarak gören olmalıdır.
Çocuklara iyi bir dünya bırakmaktan hep bahseder dururuz. Ancak dünyaya iyi çocuklar bırakmadan bunun gerçekleşmesi mümkün olmayacaktır. Zira dünyayı ve toplumu iyi ve güzel yapan insandır. Çocuğu erdemli ve iyi bir insan olarak yetiştirmeden dünyayı erdemli, güzel ve iyi yapamayız. Önce dünyaya, topluma erdemli, güzel çocuklar yetiştirmeliyiz ki onlar dünyayı, toplumu erdemli ve güzel hale getirsin. Bunu yapacak olanlar yukarıda da bahsettiğim nitelikte yetişmiş anneler, babalar, eğitimciler, öğretmenler olacaktır. Muhabbetle efendim.